Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber tuzluk yapacağız. Kamera açısı kötü birazcık, o yüzden özür dilerim. Şimdi ilk önce şöyle A dört kağıdı aldım. Birazcık bilmiyorum, birazcık katlı. Daha önceden denedim. Kamera düştü. Daha önceden denedim. Bir biraz önce. Hı. Biraz önce denedim. Ama pek güzel olmadı. Yani olmadı. Ben de bu kağıdı tekrardan kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenler bu kağıdı ilk önce bayağı bir düzeltelim. Sonra şöyle katlıyorsunuz. Şöyle katladığınızda şu uzaktan daha rahat görebilirim. Sonra tekrar açıp sonra tekrar katlayın. Ben benimki zaten şey hı. Böyle bir tane şey oluştu. Sonra bunları böyle kenara böyle katlayın. Böyle. Şunu da aynı şekilde katlayın. Ee, eğer benimki gibi ters olduysa e, bir şey olmaz. Bir şey fark etmiyor. Çünkü ben hep yaptığımda ters katlamış oluyorum. Ama yine de sıkıntı yok bu konuda. Şimdi diyeceksiniz ki sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir. Bu sözü lütfen bana karşı söylemeyin. Tabii söyle, söylemiyorsunuz ama yine de söylemenizi tercih ediyorum. Şimdi hepsini tekrar arkasını çevirip katlayın. Evet, şimdi şöyle katlayalım. Arkaya şarkı ekleyeceğim. Bu arada o yüzden birazcık sesim çıkmıyor. Şimdi şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi şu tarafı, şöyle olan tarafı kaleminize alın ve herhangi bir şey yazın. Mesela prenses, e, prens, hmm, kral, klasik, klasik şeyler yazın. Kral, kraliçe, zengin, fakir, tamirci, ci, doktor. Her şeyin mesela zıttını yazmaya çalıştım biraz. Sonra şöyle arkada kalan şöyle boşlukları şöyle içe doğru şöyle bir Böyle katlamaya çalışın. Sonra arkadan parmaklarınızı geçirin. Diğer tarafa da aynı şekilde yapın. Kameram güzel çekiyor mu diye bakıyorum. Evet, güzel çekiyormuş. Yani telefon değiştirdim. <laughs> Yere düştü. Telefon değiştirdim. Ee, o yüzden oldu. Ve Instagram hesaplarım ee, Asmin Basatoğlu, Asmin Basatoğrul ve Study Pandam Blog. Heh, oldu. Biraz geç oldu. Şöyle. Şimdi ama şuralarda sayı yazalım. Şuraya de. Mesela bir, iki, üç, dört. dörde kadar böyle yazalım. Yazamıyorum. Bir saniye. Şunu açayım. bir, iki, üç, dört yazdım. Şimdi bunu siz de önceden yapın. Şöyle birazcık daha gelin de yazın. Şöyle tekrar. Sonra şöyle parmaklarınızı geçirin. Sonra böyle hepsini ortadan birleştirin. Yani mesela şöyle şimdi. Şöyle. Sonra parmaklarınızı iki yana geçirin. Şöyle iki yana da geçirin. Sonra şöyle ortada yapamadım. Şöyle yapın ve şöyle ortada birleştireceksiniz ama şöyle yapamadım. Ee, oldu bence. Sonuçta bu işi çok eskiden yapıyor, yapıyor değilim yani. Daha yeni başladım. Şimdi, şimdi iki diyorum ve kaç kere olsun? on kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamirci çıktım ya. <laughs> Tamirci miyim ben? <laughs> Ben de öğrenciyim aslında. Neyse arkadaşlar. Çok yakında çok güzel bir videomuz gelecek. Ee, bir stabilo sipariş ettim. Stabilolardan. üç tane, üç adet stabilo paketi. Bir tane de akıllı bileklik sipariş edeceğim. Yani ediyoruz. Ee, düşük pil diyor. Tamam. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Ve Enes Batur'un şöyle bir hareketi vardır. Şöyle. Heh. Azim çalışma diye hatırlamıyorum. Neyse görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın.